Tabii öncelikli olarak beş vatan evladına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine de sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyorum. Şehitlerden bir tanesi benim danışmanımın çok yakın arkadaşı Hasan kardeşimiz. Daha evleneli iki yıl olmuş. Pırıl pırıl bir genç. Babası bir kapıcı, yani emekçi, bir emekçinin oğlu. Yani düşünün. Yine olan garibana oldu.
TUSAŞ'ta mı çalışıyordu Sayın Enginyurt?
Yine olan, evet, TÜSAŞ'ta çalışıyordu. TÜSAŞ'ta çalışıyordu. Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Ee, olan garibana oldu, olan emekçiye oldu. Birileri konuşmaya devam edecek. Birileri sırça köşklerinde ahkam kesmeye devam edecek. Ama olan bu vatanın evlatlarına olacak. Dün dedi ki Sayın Bahçeli, terörist başı silah bıraktığını söylesin örgütün, gelsin Dem grubun, Dem grubunda da konuşsun. Hatta dedi umut hakkı verelim. Umut hakkı kimsenin bilmediği, Tuncay Bey hakkınızı helal edin, sizin de bilmediğiniz, benim de bilmediğim güne kadar hiç karşılaşmadığımız bir ifade. yirmi beş yıl mahkum olarak yatan Avrupa'da umut hakkından faydalanıyor.
Evet.
Komisyonlarda değerlendiriliyor. Bir yıl sonra serbest bırakılıyor. Yani yirmi beşinci yılın bitiminde veya bir yıl uzatılıyor. Ama öyle bir operasyon ki umut hakkı bile yazılmış metne, o bile okunuyor. Diyor ki eğer bırakırsan silahı sana umut hakkı da veririz. Terörist başı da Dem grubunda konuşacak. Bir kere terörist başı dediğin adama nasıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma hakkı verirsin ya? Terörist başı diyorsun ya. Adam terörist. Yani bugünkü şerefsiz iki tane teröristin başı. Bu terörist başını nasıl sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturacaksın ve terörist başı diyorsun. Bu arada da Edirne'dekini de muhatap almıyoruz diyorsun. Yani bu hep atlanıyor. Bakın burada hakikaten ilginç şey var. Edirne'deki ve Kandil'deki de muhatabımız değildir. İmralı'daki muhatabımızdır. Kim İmralı'daki diyorsun? Terörist başı diyor. Edirne'deki kim? Selahattin Demirtaş. Genel başkanlık yapmış, milletvekilliği yapmış.
Evet.
Şu an cezaevinde olan Selahattin Demirtaş'ı da muhatap almıyoruz diyorsun. Kimsiniz? Neye göre bu ilişkiyi kurdunuz da? Kim size görev verdi de bu vazifeyi üstlendiniz de kanlı katil Apo'yu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirip konuşturacaksınız? Nasıl konuşturabilirsiniz? Bir kere buna ben şahsım adına Dün de söyledim. Allah'a andolsun ki canımı veririm. Zaten öyle bir şey olmaz ama o kanlı katili o mecliste konuşturmam. Yani konuşabilmesi için orada onu konuşturmaya gelenlerin beni öldürmesi gerekir. Bu kadar net söylüyorum. Tek başıma söylüyorum bunu. Tek başıma diyorum ki o mecliste olduğum sürece Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisinde, silah arkadaşlarının meclisinde, Cumhuriyet'in meclisinde, Türk milletinin meclisinde kanlı katili konuşturmak istedikleri gün beni öldürmeleri gerekir. Ama şimdi bunu söyleyenlere bakıyorsun, hangi sıfatla söylediniz? Siz genel af mı çıkaracaksınız? Yani Ufuk Söylemez milletvekilliği bakanlık yaptı. Bir kere genel af çıkarmanız lazım. Üçteki çoğunlukla. Üçteki çoğunlukla. Böyle bir hazırlık mı yaptınız? Recep Tayyip Erdoğan öyle bir şey söylemiyor. Sadece iki kelimeyle bu açıklamalar iyi değerlendirilmeli diyor. Yarın Recep Tayyip Erdoğan uçakla Rusya'dan geri gelirken veya Kazakistan'dan gelirken uçaktaki gazetecilere şöyle bir şey diyebilir mi? Nereden çıktı bu çözüm süreci? Kanlı katillerle pazarlık yapılmaz. TUSAŞ'ta beş tane vatan evladını şehit eden terör örgütüyle pazarlık yapılmaz diyebilir. Bunu dediği gün ne olursunuz? Ve şimdi soruyorum. Terörist başını muhatap aldınız, Kandil'i muhatap almadınız. Eylemi yapanlar da P K K'lı şu an. Şu ana kadar çıkan Ali Yerlikaya'nın demesine göre P K K'lı. Milli Savunma Bakanı'nın demesine göre P K K'lı.
Ö- öyle görünüyor.
E o zaman Kandil şimdi ne yaptı? Dinlemedi mi bunları? Ya da bizi muhatap alacaksınız. Apo kim oluyor mu demek istedi. Şimdi Sayın Bahçeli ısrarla diyor ki efendim neymiş? Sonuna kadar direnilecek, mücadele edilecek. Ya hangi mücadele edilecek? Neyin mücadelesi edilecek? Ne pazarlığı yapıldı da mücadele edilecek? Ne konuşuldu da mücadele edilecek? Yani elli bin kişinin katili, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıkıcısı birisiyle neyi konuşacaksınız ya? Terörle mücadele edilir, müzakere edilmez. Türk devleti teröristle müzakere eder mi ya? Koskoca devlet teröristle mücadele ede, müzakere eder mi? Geldiğimiz durum bu. Ve şunu da söyleyeyim. Siz deminden beri söylüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bu terörist, iki tane terörist, Süleyman Soylu diye bir adamın ifadesine göre ayakkabı numarasına kadar bilinen bir ülkede sayısı yüzün altına düşmüş. Bugün yine birinin açıklamasına göre otuz beşin altına düşmüş terörist sayısı olan bir ülkede bu iki tane kanlı katil terörist bu silahlarla nereden geldi? Nasıl geldi?
Evet.
TUSAŞ'a nasıl gelebildi?
Evet.
Milli İstihbarat'ın başındaki adam A K P'nin M Y K toplantısında particilik yapacağına bu teröristleri niye tespit etmedi? Niye bunları yakalamadı?
İçişleri Bakanı ahkam kesip sosyal medyadan tweet atacağına bunları niye yakalamadılar? Ankara'nın göbeğine bunlar nasıl geldiler bu kadar? Elinde roket atarı, elinde kaleşinkofu, bombaları, silahları nasıl geldiler buraya kadar? Bunun hesabını vermesi gereken adam, hesabı da tek şekilde verilir, istifa ederek verilir ya. Şu an MİT Başkanı da istifa etmeli, İçişleri Bakanı da istifa etmeli. MİT Başkanı bugün TUSAŞ basılıyor, tekrar söylüyorum, A K P'nin Merkez Yürütme Kurulu toplantısında. Ey İbrahim Kalın, hangi sıfatla o toplantıya katıldın? Görevin ne senin A K P'de? M Y K üyesi misin? Neye gittin oraya? Bir bilgi belge mi vermeye gittin? Onları bilgilendirmeye mi gittin?
Evet.
O zaman diğer partilere niye gitmedin? Diğer partilerin toplantılarına niye katılmadın? Bakın devlet tamamen siyasallaştı ve devlet öyle bir noktaya geldi ki bir terörist başını muhatap alacak noktaya geldik. Yazık bu ülkeye, yazık. Tekrar söylüyorum. Bu cumhuriyet öyle kolay kurulmadı. Atın dışkısındaki arpayı temizleyip çorba yaparak sarı saçlı mavi gözlü dev adamın askerleri kurdu bu cumhuriyeti. Bu cumhuriyeti hiç kimseye yıktırmayız, hiç kimseyle pazarlık yaptırmayız. Sayın Bahçeli çıksın şimdi anlatsın. Bu iki P K K'lı teröristi Sayın Bahçeli anlatsın. Ya komedi ya. Şu an Türkiye'de komedi oynanıyor, milletle dalga geçiliyor. Bugün üç, beş tane şehidimiz var. İYİ Parti'nin genel başkanı ip atıyor. M H P'nin genel başkanı ipi gönder bana diyor. İYİ Parti'nin genel başkanı diyor ki sana gönderirim ama diyor on yedi yirmi beş saatinin üzerine as diyor. M H P'nin genel başkanı da oraya asmıyor. İYİ Parti çantasıyla asıp fotoğraf paylaşıyor. Ya geldiğimiz duruma bakar mısın Tuncay kardeşim ya? Ne hale düştük biz ya?
Evet.
Bizi bu hale kim getirdi? Recep Tayyip Erdoğan getirdi. Burada en büyük suçlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel. Defalarca dedim ki müzakere etme bu Recep Tayyip Erdoğan'la. Mücadele et bu Recep Tayyip Erdoğan'la dedim. Muhalefeti birbirine düşman edecek dedim. Milleti birbirine düşman edecek. Sizi kendi içinizde parçalayacak, bölecek dedim. Eğer ayağa kalkarsa, tekrar moral bulursa onun tek hedefi var. Ailesini ve kendisini kurtarmak dedim. Onun için de her şeyi yapacak dedim ve işte yapıyor. Bakın niye gelmiyor Recep Tayyip Erdoğan bugün Rusya'dan? Niye gelmiyor? Beş tane insan şehit olmuş. Türkiye'nin en önemli kurumu, en önemli kurumu bombalanmış.
yirmi iki tane insan yaralı. Haniye öldüğünde ağlayan Recep Tayyip Erdoğan, milli yası ilan eden Recep Tayyip Erdoğan neredesin? Neredesin? Bütün sorumlu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunların hepsinin sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ülkede kendini tekrar Cumhurbaşkanı seçtirebilmek için her türlü tezgahı koruyor. Bugünkü olaylar, bakın konuklarınız beyefendi, sosyolog, Sayın Başkanım yıllardır Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı olarak toplumu iyi tanıyor. Bu olaylar tıpkı yedi Haziran'la bir Kasım arası olaylara başladı, benzemeye başladı. Herkes dikkatli olsun, toplum dikkatli olsun.
Evet.
yedi Haziran'la bir Kasım arasında hangi senaryoyu hayata geçirdilerse şimdi de anayasayı değiştirmek için bir tehlike ortamı, bir kaos yaratmak, vatan tehlikede demek istiyorlar. Şimdi buradan yarından itibaren şuna başlayacaklar. Gördünüz mü? İHA'larımızı, SİHA'larımızı yok etmek için teröristler orayı hedef aldılar diyecekler. Bunların derdi vatan, millet, anayasa değişmeli, bunlarla hesaplaşmalıyız diyecek Recep Tayyip Erdoğan. Bunu demekten imtina etmez. Çünkü yirmi gün önce, bir ay önce dedi ki nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl Libya'ya girdiysek aynı şekilde İsrail'e de gireriz dedi. yirmi gün sonra geldi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dedi ki İsrail bize girecek dedi. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan oyun kuruyor, plan yapıyor. Bu akşam beş şehidimiz var. Fazla da söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim şeyi yine tekrar ediyorum. Bu terörist köpekler nasıl geldiler? Bu silahlarla nasıl Ankara'ya kadar geldiler? Nasıl TÜSAŞ'ı bastılar? Ali Yerlikaya buna cevap ver. Ali Yerlikaya önce bunu anlat. Bize safsata anlatmasınlar. Önce bunu söylesinler. Ayakkabı numaralarına kadar biliyorlardı. Sayısı yüzün altına düşmüştü ve istihbarat her şeyi takip ediyordu. İstihbaratın başı A K P toplantısında A K P'lilerle beraber. Onun için milletimiz uyanık olmalı. Yeni bir senaryo, yeni bir kavga ortamı yaratılmak isteniyor. Yeni bir terör dalgasıyla millet korkutulmak isteniyor. Buna fırsat vermemeliyiz. Muhalefet olarak birlik ve beraberlik içerisinde dimdik olmalıyız. <laughs> Şimdi Tuncay kardeşim bu söylediğinle şu aklıma geldi. O zaman C H P Diyarbakır'da altı vilayet gezisinde hangi Kürt sorununu konuşmak üzere yola çıktı? Kürt sorunu nedir? Emeklilikte bir günden on yedi yıl kaybeden Hakkari'li vatandaşımız iki bin kırk bir yılında emekli olacak da Ordulu Türk olduğu için iki bin yirmi sekizde mi emekli olacak? Mülakat kaldırılmadığı için hakkı yenilen Şırnaklı, Yüksekovalı, Hakkari'li var da Ordulu, Giresunlu, Ünyeli, Samsunlu yok mu mülakattan dolayı elenen?
Yurt dışına kaçan çocuklar, hayallerini yurt dışına göre planlayanlar, Kürt, Türk ne fark ediyor? Ekonomi Van'da farklı, Ordu'da farklı mı? Milli gelir Tunceli'de dört bin dolar da Giresun'da on altı bin dolar mı? Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere DEM'de şunu söyleyebiliyor mu net? Nedir Kürt sorunu? Ney ney? Çözülmesini istedikleri ney? DEM açıkça diyor ki APO tecrit kaldırılsın, serbest bırakılsın diyor. Cezaevindeki tutsaklar diyor, tutsak diyor yani hükümlü olanlara, suçlu olanlara serbest bırakılsın diyor. Anayasanın ilk dört maddesi tıpkı Hüdapar'ın dediği gibi, Numan Kurtulmuş'un dediği gibi, Hayati Yazıcı'nın dediği gibi, İbrahim Kaboğlu'nun dediği gibi anayasanın ilk dört maddesi değişsin diyor DEM. DEM diyor ki Kürtçe resmi dil olsun diyor. Kürtçe resmi dil olsun. Yani anayasanın ilk dört maddesi değişsin, Kürtçe resmi dil olsun diyor. Şimdi Özgür Özel ne diyor ben onu anlamadım. Gezecek, dolaşacak, Kürt sorununu çözecek, Türk ve Kürt sorununu çözecek. Bunun için Güneydoğu'ya gitti. Ney? Neyi çözecek? Tunceli'deki sorun Kürt sorunu değil. Tunceli'de Elazığ'dan Pertek arasında Keban Barajı üzerine bir köprü yapılsa Tunceli turizmi gelişiyor, Tunceli ekonomisi canlanıyor, Pertek hayatı daha canlı görmeye başlıyor ve oradaki gelişen turizm, ekonomik canlılıkla Tunceli'nin göçü duruyor, Tunceli'nin gençleri göçmüyor, Tunceli'de spor gelişiyor. Tunceli'nin sorunu Dersim Spor diye kulüp takımı var ama seksen bir vilayet içinde sekseninde spor kompleksi var, spor eğitim tesisleri var. Tunceli'de yok. Şimdi bunları mı konuşacaksın? Veya şu an ülkede sorun aranıyorsa, bakın Tuncay kardeşim, esas sorun Alevilerde.
Hı hı.
Alevilerin bir tane genel müdürü yok. Bir tane müsteşarı yok. seksen bir ilde bir valisi, seksen bir ilde bir emniyet müdürü yok. Daire müdürü yok, şube müdürü yok.
Aynen öyle.
İbadethane sayılmıyor cemevleri, sürekli hor görülüyor. Sıkıştıkları zaman Alevilerden oy istiyorlar ama işlerine geldikleri zaman cemevlerine arsa bağışlıyorlar. Cemevlerinin elektrik parasını ödeyerek Kültür Bakanlığı'na, sanki cemevleri turistik tesismiş gibi Kültür Bakanlığı'na bağlayarak gönül almaya çalışıyorlar. Ama baktığınızda bu ülkede, tekrar söylüyorum, Alevi'ye tahammülü olmayan bir memleket. Fişlenirken bu Alevi diye fişleniyor. Ali Tatar bu Alevi diye fişlenmişti. Allah rahmet eylesin. Ve öldüğünde de, öldüğünde intihar ettiğinde, onuru şerefi için intihar ettiğinde Aleviydi zaten denilmişti.
Evet.
Şimdi burada eğer hakikaten bir sorun ve bir sorun çözülecekse Sorunu tespit edip de çözersiniz.
Evet.
Şimdi bunların hangi sorunu çözmek istediğini net bir şekilde ortaya koyması lazım. Özgür Özel'in de Devlet Bahçeli'nin de. Devlet Bahçeli zaten Kürt sorunu var demiyor ki. Devlet Bahçeli'yi destekleyip Devlet Bahçeli'yi C H P el yükseltip de e, onunla aynı fikirde olduğunu söylerken C H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi dinlemedi herhalde. Devlet Bahçeli Kürt sorunu var da demokratik taleplerini gerçekleştirelim, Kürtçe dil serbest olsun demedi. Terörist başı Apo dedi, açıklama yapsın dedi, silah bıraksınlar dedi, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM grubunda konuşsun dedi. Şimdi burada Özgür Özel'in söyleyeceği şey şu: DEM grubunda gelip konuşsun mu? Terörist başı silah bıraksın diye teklifte mi bulunsun mu? Umut hakkı meclisten yasallaşacak ve terörist başı umut hakkına sahip olacak mı? Özgür Özel önce bunu söylesin. El yükselttim, Kürtler de devlet kuracak. Devlet Kürtlerin de olacak. Sonra da bugün Diyarbakır'da diyor ki hayır öyle demek istemedim. Ne demek istedin? Türklerle beraber devlete ortak. Yahu kim Türklerle beraber devlete ortak değil? Ülkenin Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz, Kürt. Ülkenin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Kürt. Ülkenin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kürt. Rahmetli Turgut Özal, Kürt. Rahmetli İsmet İnönü, Kürt. E, bu memlekette Kürt ne zaman devletin ortağı, sahibi olmamış da bu bir ifade olarak kullanılıp da sonra da yanlış anladılar. Bize saldırıyorlar. Bizi işte anlamını bozdular. Demin güzel dedi orada Ufuk Bey olsa gerek ya da Sayın Bozkurt olsa gerek. Hep Hasan Bey, şey Bozkurt dedi, Hüsnü Bozkurt Bey dedi. Hep lafı söylüyorlar. Sonra diyorlar ki anlamından saptırıldı, ünleminden uzaklaştı. Öyle demedim, böyle demedim. Abi açıkça söylüyorsunuz işte. Ben tekrar diyorum. Kürt'ün sorunu ne? Efendim Kürtçe değil. Ya Türkçe konuşuyoruz. Dilimiz Türkçe. Ufuk Söylemez Ekonomi Bakanlığı da yaptı. Ya bu memlekette bir sınava girdiğinde şu an Tuncay İngilizcen iyi değilse seninle bir otele vale bile almıyorlar ya otele ya. Otele vale olamıyorsun İngilizcen yoksa bu memlekette. Sen eğitim iyi olmalı desene ya. Eğitim kaliteli olmalı desene kardeşim.
Doğru.
on iki bin beş yüz lirayla Kürt Türk nasıl geçinsin desene kardeşim. altı bin lira engelli maaşı Kürt Türk diye ayrım mı yapıyor ya? on yedi bin lira asgari ücretin Kürt'ü Türk'ü mü var ya?
Kur korumalı mevduattan bir trilyon para çalındı tefeciler tarafından. Kürdün parası da var, Türk'ün parası da var ya. yüz yirmi sekiz milyar dolar paramız gitti. Bunun Kürt Türk'ü mü var ya? Bunun Kürdü Türk'ü mü var? Kredi kartlarında yüz bin liranın üzerinde yedi yüz elli lira vergi almaya kalktı Mehmet Şimşek. Kürt Türk diye ayrım mı yapıyor ya? Yani neyin ayrımı üzerinden çıktılar da şimdi birdenbire çözüm? Diyarbakır efendim ayağa kalkmış. Ya Diyarbakır'da Amed Spor'u tebrik edemeyen, cesareti olmayan adamlar, Amed Spor lige çıktığında başarı dilemeyen adamlar şimdi birdenbire başımıza barış elçisi kesildiler, Kürt sevdalısı kesildiler. Ya siz Amed Spor'a başarı dileyemediniz be. Batman Petrol Spor'a başarı dileyemediniz be lige çıktığında. Tunceli'de Dersim Spor'a sahip çıkmıyorsunuz be. Dolayısıyla şimdi çıkacaksınız şirinlik adına efendim Kürt-Türk sorununu çözeceğiz. Memleketin sorunu belli arkadaşım. Açlık, yokluk, sefalet, küvezdeki bebeklerin ölümü, katliam, Tekirdağ'daki Sıla bebeğin iki yaşında ölümü, Narin bebeğin ölümü, daha dün bir anne iki kızıyla mezarlıkta öldürüldü Sayın Veysoğlu. Molla Veisoğlu mezarlıkta öldürüldü ya.
Evet.
Köpekler öldürülüyor, kediler öldürülüyor, yetmiyor kargalar öldürülüyor bu ülkede be.
Evet.
Kuşları bile öldüren zalim bir iktidar var. Biz bu zalim iktidara karşı birlik olmamız gerekirken işi mavi boncuğa dönüştürdük. Kardeşim, Diyarbakır'daki adam baro başkanı çıkmış diyor ki, onu da ziyaret etti Özgür Özel. Anayasanın ilk dört maddesi değişmeli diyor. Şimdi bu mu Kürt sorununu çözecek? Anayasanın ilk dört maddesi söylemeye bile gerek yok. Nedir? Başkenttir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir, adı Türk'tür değil mi? Türk milleti denir değil mi? Şimdi bunu neyini sorun haline getirdiniz de Hüdapar'la aynı çizgidesiniz. Hüdapar'la P K K ile aynı çizgidesiniz. Değişsin. İbrahim Kaboğlu anlamından uzaklaştı. Ya üçüncü madde değişsin dedin aynen Numan Bey gibi ya. Neyin anlamından uzaklaştı? Dolayısıyla bakın tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan bir tuzak kurdu. Recep Tayyip Erdoğan esas konuları tartışmayalım istiyor. Yokluğu, sefaleti tartışmayalım istiyor. Beşli çeteleri konuşmayalım istiyor. Soygunu, vurgunu, talanı konuşmayalım istiyor. Her gün gündeme bu tür şeyler atıyor. Yani bir şey demek istemem ama C H P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı grup başkan vekiliyken daha sertti Tuncay kardeşim. Daha güçlü irade ortaya koyuyordu ya. Daha cesurdu. yedi yıldır parlamentoda beraberiz. M H P'deyken de kavgalarımız bile oldu. Yani bizimle bile kavga etti değil mi M H P'deyken? O kadar cesur davranış sergiliyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde ayağa kalkıyor. Ayağa kalkmayan partilere de yüzde bir buçukluk parti diye hakaret ediyor değil mi? Ona oy verenlere hakaret ediyor. Kardeşim kalkmadım ayağa, girmedim meclise. Kalkmak durumunda mıyım? Yani bana her gün küfreden birisine, sürtük diyen birisine, cibiliyetsiz diyen birisine, P K K'lı diyen birisine, FETÖ'cü diyen birisine, namert diyen birisine, milletin hakkını yiyen birisine ve en önemlisi anayasaya uymayan birisine, anayasaya uymayıp Can Atalay'ı hapisten serbest bırakmayan birisine niye ayağa kalkayım kardeşim? Ben sana niye ayağa kalktın demediysen sen de kalkmayana niye ayağa kalkmadı deme hakkına sahip değilsin ya. Ve giderken niye ayağa kalkmadın o zaman? Madem C H P Genel Başkanı olarak gelirken ilk ayağa sendin kalkan. Giderken niye ayağa kalkmadınız? Neymiş efendim? A K P Genel Başkanı gibi konuşmuş. Ya çocuk muyuz biz ya? Aklımızla mı oynuyorsunuz? Yani salona girerken Cumhurbaşkanı, konuşma bitip giderken A K P Genel Başkanı mı oldu bu adam? Hem A K P Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı. İki sıfatı bir arada taşıyor. Ufuk Söylemez benden önce Demokrat Partili. Demokrat Parti'nin geçmişini benden daha iyi biliyor. Demokrat Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılma gerekçesi bin dokuz yüz kırk altı yılında dörtlü takrir diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne sunduğu bir, yani ne diyelim, ultimatum diyelim, nota vermiş diyelim ve bunun arasındaki en önemlisi şu madde şuydu. Cumhurbaşkanı ve parti başkanı ayrı olsun demişti Demokrat Parti. Olmadığı için ayrıldı ve kendi partisini yedi Ocak bin dokuz yüz kırk yedi yılında Demokrat Parti'yi kurdular. E şimdi döndük yetmiş yıl sonra, seksen yıl sonra aynı yere geldik. Cumhurbaşkanı da aynı adam, parti genel başkanı da aynı adam. E buna tavır koymak gerekmez mi? Bu, bu tavrı devam ettirmek gerekmez mi?
Elbette.
Bakın önceki gün Burhanettin Bulut, C H P Genel Başkan Yardımcısı. Adam o kadar demokrat ki eğer Cumhuriyet Halk Partisi aleyhine konuşuyorsan bazı kanallar var onların. Seni talimat veriyorlar, o kanallara çıkarmıyorlar. Bu sadece benim için değil ha. Aleyhlerine mesela Ufuk Söylemez işte bu akşam biraz eleştirdi samimiyetle. Ee, hemen bir Tele bir için değil yalnız bu sözüm. Ya da Sözcü T V için de değil. Hemen çıkarmama kararı alınıyor. Ya arkadaş nasıl demokratsınız? Sen Burhanettin Bulut olarak dedin ki Özgür Özel'in normalleşme Politikası tabanda, halkta yüzde doksan iki karşılık buldu diyorsun. Ben de diyorum ki hayır kardeşim, ben sokaktayım, her yerdeyim, geziyorum, dolaşıyorum. Eğer yüzde doksan iki karşılık bulduysa gel Tele bir'de, Halk T V'de, Sözcü T V'de Burhanettin Bulut olarak geç karşıma, bunu bana belgele, milletvekilliğinden istifa etmezsem namerdim. Sen de istifa edeceksin ama belgeleyemediğinde. Şimdi buna inanmak zorunda mıyız? Bunu desteklemek zorunda mıyız? Veya bu algıyla nereye varılmak isteniyor? Ülkeyi kötü yöneten bir adam var. Kararsızlar yüzde otuz bire çıkmış. Kararsızlar yüzde otuz bire çıkmış. Bunun sebebi ne? Hem AK Parti'ye vermiyorum diyor, hem C H P'ye vermiyorum diyor. Bunun başka izahı yok. O zaman Özgür Özel ne yapması lazım?
Evet.
Bana göre müzakere değil, mücadeleye devam etmesi gerekir. Bak Tuncay kardeşim, bu ülkenin C H P'ye ihtiyacı var. C H P lokomotif bir parti. Eğer Recep Tayyip Erdoğan gidecekse seçimle, Recep Tayyip Erdoğan'ı göndereceksek bu C H P'siz olmaz. Dolayısıyla biz C H P iyi olsun istiyoruz. C H P daha güzel yönetilsin istiyoruz. C H P daha tavırlı olsun istiyoruz. Yani şimdi e, dün Sayın Bahçeli terörist başını meclise davet etti. Özgür Özel el yükseltiyorum dedi. Abi hayırdır, poker mi oynuyorsun ya? El yükseltme pokerde olur ya. Poker mi oynuyorsun da el yükseltiyorsun? Neyi yükseltiyorsun ya? Söyleyeceğin cevap belli. Ya terörist başının sen de meclise gelmesini istiyorum dersin ya da dersin ki ben Atatürk'ün koltuğunda oturan, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu lideri Atatürk bu meclisi canıyla, kanıyla kurmuştur. Mustafa Kemal Atatürk bu meclis için canını feda etmekten imtina etmemiştir. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla çıktığı yolculuk Samsun'dan doğan bir güneş olarak on dokuz Mayıs'ta bütün Anadolu'yu aydınlatmış ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ilk meclisin kurulması sonrasında yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla bu meclis Türk milletine hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek emanet edilmiştir. Bu meclise terörist başı gelemez, gelmesi istenemez. Terörist başının asla insani bir özelliği olamaz. Bu Mustafa Kemal Atatürk'e ihanettir demen gerekirken el yükseltiyorsan o zaman bir eksik, bir hata var demektir. İşte bu eksik ve hata Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında dik durmamayı sana gösteriyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında dik duramazsak Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına bela olmaya devam edecektir. Özgür Özel diyor ki iki bin yirmi beş Kasım ayında erken seçim kararı alırsan Cumhurbaşkanı adayı olabilirsin, kazanabilirsen kazan diyor. Hayır, Recep Tayyip Erdoğan ne erken seçimle ne de zamanında bir seçimle anayasaya göre Cumhurbaşkanı adayı olamaz, olamaz, olamaz. Onun için de biz hep birlikte mücadele etmeliyiz. Son olarak tekrar TUSAŞ'ta hayatını kaybeden beş vatan evladına Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yaralılara şifalar diliyorum. Ailelerine sabır diyorum, diliyorum. Geçmiş olsun Türkiye'm diyerek hepinize iyi geceler diliyorum.